Burada kişiye özel imar falan yok arkadaşlar. Onları da tek tek belgeleyeceğim şimdi. Bakın arkadaşlar. Bunu AK Parti çıkartmış. Doğru bir yasa. Onu şey yapmıyorum. Diyor ki bunu da çekebilirsiniz. Resmi gazete araştırabilirsiniz. İmar planı değişikliğine dair değer artış payı hakkında yönetmelik. Amaç. Bu yönetmeliğin amacı uygulama imar planı değişikliği sonucu taşınmazda meydana gelecek değer artışının değer artış payı olarak kamuoyuna kazandırılmasında bu payın kapsamı, tespiti, kesinleşmesi, ödemesi ve dağıtımına ilişkin iş ve işlemler ile diğer iş ve işlemlere yönelik usul ve esasları belirlemektedir. Bunu AK Parti çıkartmış, doğru çıkartmış. Yani imar artışı sağlıyorsun, ortada bir rant oluyor. Ne diyor? Bunu kamuya kazandırılması diyor. Şimdi bu arkadaşlar bize geldiler, dilekçeyle başvurdular. Dilekçeyle başvurdular. Belge bakın. Bu yasal bir şey. Geldiler, Muradiye İmar Planı değişikliği başvuru harcını yatırdılar. Yatırdılar. Biz resen yapmadık. Talep üstüne. Ve Kıymet Takdir Komisyonu'nu da kurduk belediyemizde. Benim onayımla. Özel imar vardı. Bozköy'de de o zaman ben il başkanıydım. Yalçın Başkan, Bülent Başkan'la birlikte onları çıkartmıştık. Karakoca'da kızına özel imar vardı arkadaşlar. Peki bunun değer artışından belediyeye, kamuya bir pay var mı? Yok. Ama bizim yaptığımız işte kamunun yararı var arkadaşlar. Ve özellikle altını çizerek söylüyorum. Bunun dışında da kamu yararı devam edecekti. Ama ne yazık ki bu konuda ondan sonra sanki büyük bir yanlışlık varmış gibi bir açıklamalar. Kardeşim gelir var, artış var. Bundan mal sahibi de payını alacak, belediye alacak. Bu yasayı çıkartan AK Parti. Ayrıca söz konusu değişiklik kapsamında konut alanlarında herhangi bir emsal artışı yapılmamış, nüfus yoğunluğu arttırılmamıştır. Yapılan düzenlemenin amacı bölgenin artan ticari ihtiyaçlarını karşılamak ve kentsel hizmetlerin daha verimli yürütülmesini sağlamaktır. Buraya bir gelir var, burada çevre şehirciliğe bir gelir var. İşte belge burada arkadaşlar. O nedenle bu konuda da alnımız açık, başımız dik, hiçbir zaman geri adım atmadık, atmayacağız. Çünkü yanlış yapmadık. Yanlış yapsaydık çıkar huzurlarınızda özür dilerdik arkadaşlar yani. Ve yalan söylemedik. Bugüne kadar kimseye Andersen'den masallar anlatmadık arkadaşlar.
Hiçbir zaman veremeyeceğimiz hiçbir hesabımız olmadı, olmayacak. Her ayda sizin karşınıza çıkmak benim için onurdur. Her ayda sizlerle buluşmak benim için bir şereftir arkadaşlar yani.